Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına tabii ki sevgili İkizler Burcu haftalık burcunuzu yapıyorum. Sevgili İkizler Burcu, sağlık, aşk, kariyer dedik. Bu hafta tabii ki problemleriniz vardı. İş yerinde, kariyerinde biraz sıkıntılarınız var tabii ki. Sıkıntıları da ağır ağır olsa bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Tabii ki para konularında biraz sıkıntılarım vardı. Bu sıkıntıları da atlatacağım ve bitireceğim. İş yerinde, kariyerinde bir sizin de zirveye tırmanışlarınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Biraz sağlığına uyku problemleri olabilir veya da göz problemi olabilir. Bunları da şifalanacaksınız Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili İkizler Burcu, hayatınızda değişikliklere çok güzel adım atacaksınız. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Bu ehliyet alabilirsiniz. Çok şansınız açıldı bu haftalarda tabii ki. Allah'ın izniyle sevgili İkizler Burcu. Evliliğinizde bazılarınızın sıkıntıları vardı hava grubu olduğunuz için. Biraz tabii ki problemler vardı. Bu problemleri de ağır ağır olsa bitireceksiniz. Tabii ki evliliği problem varsa problem bitirebilirsiniz, ayrılabilirsiniz, boşanabilirsiniz. Tabii ki evliliği sağlam olan daha daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir kutlamaya gidebilirsiniz, yemeğe gidebilirsiniz. Güzel sürprizlere sizler de açıksınız. Öğrencilere, sevgili öğrenciler, mesela İkizler Burcu'nun öğrencileri, şansınız çok açık. Şansınız, mucizeler sizlerle yanınızda olacak. Sürprizlere çok açıksınız. Kariyerinizde bir kazanma olabilir. Avukat veya savcı olabilir. Mesela gazeteci olabilir, bankacı olabilir. İkizler Burcu'nun özellikleri tabii ki. Hayatınızda adımlarınızı hızlıca atacaksınız. Problemler ağır ağır olsa da bitireceksiniz tabii ki. Sevgili İkizler Burcu. Sevgili İkizler Burcu, hayatınızda yıllardır bir problem vardı. Mesela aile problemi, anne veya babanın olabilir. Bunları da sağlığına test edebilir, annen veya baban olabilir. Bunları da şifalandıracaksınız ve bitireceksiniz. İş bulamadım diyen İkizler Burcu, kariyerde mükemmel bir şansınız açık tabii ki. Sevgili İkizler Burcu, hayatınızda mükemmel bir şansınız geldi. Şu aralar hayatınızda hızlıca adım atacaksınız. Araba alabilirsin, ehliyet alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin. Tabii ki elektronik bu haftalarda alırsan biraz sıkıntı olabilir tabii ki. Tutulma olduğu için sıkıntı olabilir.
Sevgili İkizler Burcu'm, para konularda biraz sıkıntın vardı. Banka durumunda bir sıkıntılar vardı tabii ki. Bankadan para çekebilirsin. Şu aralar çekebilirsin. Çok şanslısın. Hayatınızda yani zirveye tırmanabilirsiniz. Çok güzel geldi. Doğduğun büyüdüğün yere özlem var çünkü gidebilirsiniz. Tatile gidebilirsiniz. Gezmeye gidebilirsiniz. Hava yolları olabilir veya da güzel bir sürpriz var çünkü aniden tatile gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerde. Çünkü bir özlem geldi tabii ki. Bunlar da Allah'ın izniyle dilediğin gibi olsun. Haftalık burcunuz yapıyorum tabii ki. Sevgili İkizler Burcu. Hoşça kalın, pozitifine kalın.